Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hackup Gamer'dan Yusuf. Bugün e, zaten videonun başından da anlamışsınızdır. E, Entity üç yüz hikayesinin gerçekliğini araştırdım. Ah. E, Xbox üç yüz altmış hikayesinden bahsedeyim arkadaşlar ilk önce. Xbox üç yüz altmış hikayesinde e, on yaşında bir çocuk arkadaşlarıyla beraber Xbox üç yüz altmış üzerinden Minecraft oynuyordu. Şehir yapıyorlardı normal her zamanki gibi. Ve bunu yaparlarken de YouTube'a atmak için e, video çekiyordu. E, ondan sonra işte evlerinden biri videodayken yanmaya başladı. Bütün arkadaşlar sordu, sen mi yaptın, sen mi yaptın diye. Hepsinden de hayır ben yapmadım cevabını aldı. Sonra hepsine kızdı böyle yalan söylediklerini sandığı için. Sonra videoyu durdurdu. Baktı videoda Entity üç yüz üçü gördü. No, e, ilk olarak işte adı böyle değildi ama üç yüz üçü gördü arkadaşlar. Yani şu, şu, şu kişiyi. Bu kişiyi gördü. Videodayken bütün arkadaşlarını kendi evine çağırdı. Videoyu falan izletti. Bu hangisi dedi. Hangisi falan dedi. Sonra e, işte bunu araştırmaya karar verdi. E, ondan sonra YouTube'da işte bu skin'i aratınca hiçbir şekilde hiçbir şey bulamam, bulamadığını gördü. Yok işte uncommon skin, böyle bir skin yok e, dedi de, dedi herkes. E, yani bütün siteler öyle demeye başladı. Ondan sonra işte ondan sonra arkadaşlarla beraber bir gün sonra e, şey yapmaya başladılar. Minecraft oynamaya devam ettiler. Sonra bütün evleri yandı birden. E, ondan sonra işte kızı bunu araştırmaya başladı. Sonra biraz araştırmaya başlayınca aynı şekilde herkes gibi onu, e, ona da bir şeyler olduğunu gördü. Her, tek ona değil herkese böyle şeyler olmaya başlamış ve hepsinde o skin varmış. E, bir yedi dokuz ve üstünde oluyormuş bunların hepsi. bir yedi iki bir falan onlar da olmuyormuş arkadaşlar. Yani onlar da oynuyorsanız sıkıntı yok demektir. Ee, bu ilk hikayemizdi. İkinci hikayemize geçelim. İkinci hikayemizde ise e, Entity üç yüz üç Minecraft'ta e, Mojang'da çalışan e, bir e, çalışan. Ama işte arkadaşlar bir gün Minecraft e, Minecraft'ın içeriklerine aykırı bir davranışta bulunduğu için kovuluyor. Ama Minecraft oynamayı bırakmıyor. Hani hak ettim falan diyor. Hak ettikten sonra e, işte normal arkadaşlarla tekrar bir Minecraft oynamaya girince bu Entity üç yüz üç şeyin e, hesabının çalındığını görüyor. Ondan sonra işte eski arkadaşlarına, yani Mojang'da çalışan arkadaşlarına mesaj atıyor. Hiçbirinden cevap alamıyor. Ondan sonra işte bu da kızıyor. Kızdıktan sonra Kızdıktan sonra işte Amerika'nın en iyi hackerlarından ders alıyor. Ve Minecraft içine giriyor ve yeni bir mod yaratıyor. Entity üç yüz üç mobu. Bu mob işte Herobrine gibi değil, hemen saldırır. Sonra evlerinizi patlatır. Ondan sonra hemen e, multiplayer oyununuzu çökertir. Zaten birazdan size izleteceğim e, videolarda bunu kolayca anlayacaksınız. Milletin oyunu falan çökertiyor işte. Ama bunun kimsenin nasıl olacağını, neden olduğunu bilmiyor. Ben size arkadaşlar şimdi e, Minecraft, Minecraft'ınızda Entity üç yüz üç olunca nasıl anlayacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Başlat. Yüzde appdata yüzde yüzde app data yüzde şu şekilde e, yüzde app data yüzde roaming, sonra bir saniye arkadaşlar, şunu düzelteceğim. Roaming'den nokta Minecraft, bu nokta Minecraft'a girdiniz. Sonra buraya üç yüz üç yazıyorsunuz. Arıyor, arıyor, arıyor. E, evet. Bunu bulduysa arkadaşlar, yani şey bunu bulduysa tam e, bu saatte sizin Minecraft'ınıza e, Entity üç yüz üç, bu değil pardon. E, bu günde ve bu saatte sizin Minecraft'ınıza Entity üç yüz üç girmiş demektir. E, bunu silince ne olacağını bilmiyorum. E, yanlış bilgi de vermek istemiyorum açıkçası. E, bunu şey yapmayın. Yani sizin, sizin Minecraft'ınız üç yüz üç tarafından hacklenmiş demektir. Hemen e, kapatıyorum bunu. Bir sonraki şeylere geçiyorum. Bir sonraki şeylere geçmeden önce şunu da söyleyeyim arkadaşlar. E, buna e, yüz K üstü abonesi olan bir İngiliz kanal ve direkt bizim tanıdığımız Ulaş Demir ve Mert the Gamer'da tanık olmuştur. Biraz da onların videolarını göstereceğim. E, o İngiliz kanal videosunu bulamadım ama Ulaş Demir'in videosunu e, biliyorum. Onu izleyeceğim size. Bye bye. Bu video e, Mert the Gamer'ın e, Ulaş Demir'le olan Survival'ını çekilmiştir. İzleyin.
Burada her şey normal. Bakın arkadaşlar. Bir dakika geriye alayım. Ben şurada kimse yok. Değil mi? Hiçbir şey yok orada. Şöyle yuvarlak için alıyorum. Devam ediyoruz. Aa, bakın buralarda da kimse yok. İçeri giriyor hop. Ottoman doksan dokuz. Yani o. Buralarda yine bir şeyler yapıyor işte. Duruyor ağaca falan bakıyor. Elinde balta var. Her normal. Ah kayboldu. Kayboldu. Ve gerçek Ottoman doksan dokuz içeri giriyor. Budur. Yani onun videosu bu. Videonun adı Korkunçlu Ulaş. İnanmıyorsanız kendiniz de izleyebilirsiniz. Evet, Ulaş Demir'in videosu. Durduruyorum. Şimdi arkadaşlar size dediğim e, Xbox üç yüz altmış üzerinden olan kaydı izleteceğim size. Evet. Bir saniye. Şu. Burada. E, Entity üç yüz üç bu videoda burada. E, sonra şu video var. Sanırım. Evet. That, that, that is Among Us. I will die. Böyle. Server'a eklenmiş bir arkadaş. Yine durduruyorum videoyu, ezan okunuyor. Evet arkadaşlar, e, bu benim Minecraft'ımda işte az önce durdurduğumda size o ağaçlardan e, belirt, belirtilerden birini bulmak için Minecraft'ımı açtım. bir sekiz versiyonundayım. İşte arkadaşlar şeyler oluyor. Random bir şekilde yaratılmış bu şekilde ağaçlar oluyor arkadaşlar. Bunu benim size yaratmadığımı göstermek, göstermek için böyle arkadaşlar bu ağaç. Yani ben yaratsaydım bu kadar uğraşmazdım. Beni de biliyorsunuz zaten. Videoyu çekmeye üşenmiyorum. Atmaya üşeniyorum. İşte gördüğünüz gibi bu şekilde random şey biçimde ağaçlar oluyor. Ee, bir tane de arkadaşlar. E, bu da benim yeni oyuncağım skin bu arada. Bir de arkadaşlar şu var. Minecraft'ınız arada bir crash veriyor. Benim de gerçekten acayip e, hani crash, crash verir benim Minecraft'ım.
Acayip bir şekilde hem de crash verir Minecraft'ınız ve e, bunun ben Minecraft'ın silmenin yolunu bilmiyorum. Şunları da kapatmayayım, hatta kırayım. E, Minecraft'ından silmenin yolunu bilmiyorum arkadaşlar. Bilseydim hemen atardım hatta size. Hatta araştıracağım. E, videoyu bitirdikten sonra da. E, neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim.